Selam bebikolarım, videoma hoş geldiniz. Bugün çok tatlış bir oyunumuzla karşınızdayım. Bloxburg oynuyoruz. Daha demin birisi evinden yemek alıp kaçıp gitti arkadaşlar. Bu oyun böyle bir oyun. Yani parası olan oynuyor bile oyunu. Tamam. Böyle bir miktarda para yatırmamız gerekiyor oyuna ama neden benim evimden yemek alıp kaçıyorsun ki? Yani senin zengin olman gerekiyor mantıken. Çok tatlıştı, kıyafeti çok güzeldi. Hatta şurada konuştuk. Geldi bana dedi ki e, hay dedi falan, e, bana para verebilir misin dedi. Ben dedim ki tamam ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. İşte nasıl yapıldığını anla-, anlattı. Tamam yüz lira verdim kıza. Yetmez diyor bana, diyor iki yüz lira daha gönder diyor. Ondan sonra şurada bir istek geldi, bin iki yüz istiyor falan. Arkadaşlar çok garip bir oyun. Paranızı kaptırmayın, ben yaptım siz yapmayın. Burada da yanında kardeşim Eylül var ama Eylül'ün bir sıkıntısı var, yamuk duruyor. Eylül'cüm neden yamuk duruyorsun? Bir fikri yokmuş. Ee, oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben de ilk defa oynuyorum desem yeridir. Çok fazla çok fazla oynamadım. Şöyle minnacık kulübe gibi bir tane evim var. Bu arada saat bayağı geç herhalde oyunu. Çünkü karanlık hava. Ee, zaten çoğunuz oyunu biliyorsunuzdur. Şöyle şurada e, modumuzu gösteren bir tane tablo var. Burada benim eğlencem sıfıra yakın arkadaşlar. Açlığım altmış bir, enerjim yetmiş dokuz, hijyenim altmış yedi. Yani e, pek temiz değilim açıkçası. Yanıma gelseniz kokarım. E, arkadaşlar oyunda yemek yapmak bile parayla. Yani oyunda kazandığınız parayla işe gidiyorsunuz, para kazanıyorsunuz falan. Yani bu nasıl oyun ya? Ya bu nasıl oyun? Ev yapmak bile parayla arkadaşlar. Gelin evin içini göstereyim size.
Ee, evim biraz e, çürümüş meyveler, e, yanmış televizyon, küçücük kokulu, e, bol kokulu. Çünkü en son Eylül girmişti tuvalete, kokutmuş. Bol kokulu ve e, küflenmiş pizzalarla dolu arkadaşlar. Öğrenci evi, kusura bakmayın yani tam bir öğrenci evi. Gerçi öğrenci evi bile bundan daha güzeldir ya. Şurada bir tane yatakçık var. Hemen ışığı yakalım. Şurada e, lambamız, avizemiz var. Burada kıyafetlerim var arkadaşlar. Ne kadar çirkin de zevkli bir kızmışım ya. Eylül senin neyin var? Karnın aç, geç otur şöyle yemek ye. E, ev turumuz bu kadardı arkadaşlar. E, turlayabileceğimiz bir evimiz olmadığı için kusura bakmayın. Evim bu kadarcık. E, şimdi size kafamı da duvara vurdum. Eylül'cüm otur yemek ye Allah aşkına. Arkadaşlar dolabımda bir yemek, dolabımdaki yemekleri dilenci kızlar çaldı götürdü. Neden böyle bir şey yaptılar anlamadım. Ben ne kadar zekiymişim ha. Oyunda bile kuantum falan okuyorum. Vay. Biyoloji var falan. Değişik ha. Eylül'cüm sen otur, ben şimdi sana yemek... Eylül dolabımdan çekil. Çekil dolabımdan, zaten yemek yok. Arkadaşlar müthiş bir pasta yapmışım. Ama e, galiba pasta tükendi yani. Ya hiç de bir şey yok aslında. Hadi gelin birlikte bir tane yemek yapalım. Oo, paralara bak paralara. Takos. Takos yapalım ya. Evet bebikolarım. Eylül e, sosis yapıyormuş. Biz de ne yapsak ne yapsak. E, vejetaryen çorba yapalım. Bunu ne yapacağız? Şimdi aldık bunu. Heh, buraya koyacağız.
Ben çok güzel yemek yaparım.
Bunu ooo arkadaşlar felaket bir şey ha. Eylül kapağı kapat. Kapıyı kapat. Eylül burada yemek yapıyorum görünmüyor. Arkadaşlar burada değişik yeşil bir tane e, madde var.
Ben karşı
Onu doğruyorum. Yeşil yeşil böyle osuruyor bence bu. Anlamadım. Burada çıkı çıkan şeylere basıyoruz. Osuruklu bir tane meyvemiz var arkadaşlar. Osuruklu meyvemizi aldık. Pişireceğiz şimdi. Ee, burada ne? Fırlatacağız mı havaya? Ay ben yapamam ya. Ama hayır yapamam. D'ye bastık. Oo. Yalnız ben yaptım diye söylemiyorum ama e, osuruklu çorbam çok e, müthiş bir tariftir. Herkes yapamaz yani bunu. Bebikolarım. Çekilemem ya, yemek yapıyorum burada. Ya, işte arkadaşlar fakir evi gördüğünüz gibi bir tane mi ocak var kardeşim, çekil git. Arkadaşlar arka olmadı. Arkadaşlar olmadı arkadaşlar. Bir şey oldu. Siz Eylül'ün yüzünden yandı çorba. Kaç dolarcıklarım çöpe gitti ya, inanamıyorum. Bu zehir gibi bir şey oldu. Neyse bunu buraya koyayım da Eylül yesin bunu ya. E, arkadaşlar çorbanın tadı çok güzeldi. E, daha fazla uzatmaya gerek yok bence. Bir süre aç kalsak dayanabiliriz diye düşünüyorum. Bakayım enerji durumum nasıl. Arkadaşlar ben ne kadar mutsuz bir insanım ya. Hayır tamam gerçek hayatta mutsuzum ama oyunda da bu kadar mutsuz olduğum belli edilir mi insanın yüzüne ya? Şöyle şuraya hemen bir tane kitap alalım, okuyalım. Benim kızım birazcık mutlansın, mutlucuk olsun. Eylül de orada e, değişik bir style'la yemek yapsın. Ondan sonra hep beraber gezintiye çıkalım. Arkadaşlar, arkadaşlar elektrik faturasını ödememişiz arkadaşlar. Eylül sen niye ödemedin elektrik faturasını?
Ya benim param çok değil yani. Bunu alacak kadar, yemek alacak kadar param var.
Ya, ya yemek alacak kadar param var ne demek? Ne yapacağız şimdi, elektriğimizi kestiler ya. Başımıza gelmeyen. Aa, kırk beş dolar elektrik faturasına verirsek yani bu ülkenin ekonomisi çok kötü. Ben ekonomist değilim, ilgili değilim ya. Ben nasıl vereceğim kırk beş dolar ya? kırk beşi zaten on üçle çarpsak kaç lira ediyor? Benim matematiğim bile buna yetmiyor yani arkadaşlar. kırk beş liracıklarım gitti ya. Keşke o dilenci kıza yüz lira vermeseydim Eylül. Çok para vermişim dilenci kıza. Ay, elektrik faturamı da öde ödedim yakın ya şeylerimi. Ha, yani şey televizyon yanıyor ama elektrik yok. Öyle bir şey arkadaşlar. Ee, her neyse benim enerjim yerine geldi mi ki acaba mutluluğum? Hiç yoktan iyidir. Ee, karnım aç. Yemek yaptın mı?
Yaptım.
Ha, böyle ev arkadaşı alın işte. Ee, çek diyelim hemen ye. Ye kızım ye. Ye minnoşum. Ya, afiyet olsun sana. Benim akıllı kızım saçlarına bak ya. Pembiş pembiş tokalarım nasıl bu arada? Tokalarım çok güzel bence. Ye çocuğum.
Yemeklere bak, hepsini ben yaptım.
Yemeklerin hepsini sen yapmadın. Dolap yaptı bence.
Dolaptan aldım ya.
Arkadaşlar masadaki meyve bile parayla. Yani anlatabiliyor muyum? Türkiye'de yaşamak hiç stresi değil ama evimizdeki masadaki, evimizin masasındaki meyveyi bile parayla yemiyoruz arkadaşlar ya. Gerçekten çok ağlayacağım şimdi. Kızım karnın doyduysa biz bir artık gezelim.
Yalnız ben yeme yemedim ki.
Doyduk doyduk. Karnımız doyduk. Ben biraz hijyenik değilim. Dışarı çıktığımda kokmamak için bebek olarım. Bir çimip de geleyim. Şöyle siz de benimle gelin. Size harikalar, e, harikalar, harikası şeyimi göstereyim. E, gördüğünüz gibi su bile akmıyor yani. Işık vuruyor sadece. Işıkla temizleniyoruz. Su kullanmıyoruz.
Bir, bir koku geliyor şu tuvaletten. Eylül mü var acaba tuvalette, anlamadım ki.
Komik şey seni.
Umarım Eylül yoktur yani. Bir değişik bir koku geliyor. Ay, çıkayım ben dayanamayacağım yoksa daha fazla. Ee, çıkamıyorum buradan. Allah. Arkadaşlar kokunun kaynağı Eylül ve poposuymuş.
Bu kadar da olmaz ya. Gerçekten yemek yapmasa ben çoktan bu kıza atmıştım da. Kapıyı da kapatayım gelemesin. O arkadaşlar.
Kapının içinden geçti arkadaşlar. Kapının içinden.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Aa, sabah olmuş.
Biz nasıl gideceğiz şey? Arabamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Dağın tepe baş... Dağın... Arkadaşlar burası neresi ya? Dağın tepenin başında oturuyoruz. Burası kimin eviymiş? Polis kası. Vay. Arkadaşlar şu eve bakın. Bir de bizim fakirhaneye bakın. Burada çimiliyor mu ki acaba? Vay. Arkadaşlar. Bakın. Yalak falan değildir inşallah burası. Şöyle güzelce ne yıkandıktan sonra. Kapıyı aç kapıyı. Hu hu. Tık tık tık. Arkadaşlar bizi dilenci mi sandık acaba? Ya şu evin güzel. Oo, kızın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Komşu komşu hu hu. Oğlun geldi mi?
Komşucuğum. Yine komşuluk bitmiş arkadaşlar, bitmiş. Komşu komşunun evine muhtaçtır be. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Çürümüş meyveleri sebzeleri yiyoruz. Bak kızın hali yok. Yere bakıyor, yürek yakıyor. Allah cadı. Cadı şapkası da var arkadaşlar. İnşallah bir gün bizim de böyle evimiz olur. Eğer bir gün böyle bizim evimizin olmasını istiyorsanız arkadaşlar e, like atıp abone olup yorum atabilirsiniz. Çok seviniriz. Biz de böyle evlerde yaşayalım yani. Bizim niye havuzumuz olmasın ki? Şu kızınki gibi pis egoist kız. Tablosu aynası da ne kadar çirkin kendisi gibi. Hayır yani. Şuraya da balkabağı koymuş korkutmak için mi ne yapmak içinse. Neyse hadi gelin biz gidelim ya. Arkadaşlar buradan nerede çalışmak istediğimizi seçiyoruz. E, delivery person, hairdresser. Arkadaşlar saççı olalım, saç yapalım. Eylül sen de hairdresser'a gel. Saç dekorasyonu mudur nedir? Ee, işimiz çok güzel bir işimiz var arkadaşlar. Saç yapmayı yani yakmayı çok severim. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Ee,
Ya gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi buranın patronusu benim. Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Hemen e, yapalım. Ay yanlış yaptık beyefendi. Dur gitme. Aa, gitme beyefendi. Çok yakıştı bu size. Anam ne oldu be? Ay hemen geliyorum. E, yeşil saç istiyor beyefendiciğim. Yok ya saçın niye bu kadar kötü senin bey amca? Heh. E, yeşil saç. Bilemedim yani şimdi. Hiç gerek yok bence yeşile. Bu, bu çok güzel oldu sana. Evine ya para ver, nereye gidiyorsun? Lan, lan nereye gidiyorsun? Arkadaşlar. Beni işten atacaklarmış arkadaşlar. Eylül. Boynu bükük Eylül. İşten atılacağım senin yüzünden.
ya ben gidiyorum bu işten, istifa veriyorum. Ben başka bir işte başlayacağım arkadaşlar. Bize iş mi yok be? Allah Allah. Pişt, yakışıklı. Ay, burası neresiymiş? Kaslı kaslı erkekler var kızlar. Hu hu, bonjour, bon appetit, afiyet olsun.
Benim boyum niye kısaldı ya? Afiyet olsun, bana da yok mu? Abi çilekli milkshake var mı? Milkshake. Çilekli. Oo çıplak gelmiş kanka, ne yapıyorsun burada ya? Kardeşim çok yakışıklısın, benim ev sağda. Haberin olsun. Arkadaşlar benim ten rengi falan da çok iğrenç oldu. Daha demin galiba ben stylimi değiştirdim. Olsun. Olsun. Pes etmiyoruz ve sonuna kadar işlerden kovulmaya devam ediyoruz. Pizzacı olalım bu sefer de. Yani elektrik faturasını gördünüz. kırk beş lira. Yani aa ben bunu yapmak için çok küçükmüşüm ya. Evet bebikolarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pizzacı olmak için elimizden gelen her şeyi deniyoruz. Tüm skilllerimizi kullanıyoruz. Gerekirse ulti bile atarız, hiç sorun değil. Ee, yani pizzacılıkta iyi para oldu. İşte bu, işte bu. Şu kızın güzelliğine bakın. Pizzacıda iyi para olduğunu düşünüyorum pizzaları yakmadıktan sonra hamuru da mı ben açacağım? Hamuru da mı ben açacağım? Evet. Domates sosu dökelim. Evet. Çöpe attık. Hamuru niye çöpe attın kızım? Şuraya da gidelim hamur. Şuraya da gidelim hamur.
Ama ben hamburgercilik yapıyorum.
Şuraya sadece...
Ama ben hamburgercilik yapıyorum.
Tamam. Şuraya sadece domates sosu. Buraya... E, buraya da domates sosu döktük. Buraya da domates sosu döktük. Bugünkü pizzalarımız e, Türkiye ekonomisine uygun. Sadece domates sosu bebikolarım. Çünkü bugün işte salam, sosis, sucuk falan yalan oldu. Ya bu pizzalar bitti işte. Bu ne? Ya neresini beğenmedin ya? Hem hiçbir şey. Okey. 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 Tamam. Take the... Ya. Ya iyi güzel de bunları koyamıyorum ki. Tam domates sosunu da koy. Ha, okey. Şey peynir koyduk. Salam koyacağız şimdi. Salam bu muydu ya? Tamam bence bitti. Yes! Bebikolarım başardık. İlk pizzamı da sizlerle yapıyorum bu arada. Hamuru açtık. Ee, şunda peynir var. Ee, şey var. Sonra ne var başka? Bir dakika. Domates suyu, sosu, pe kaşar, peyniri, kaşar. <laughs> Peynir. Um, bu ne ya? Vegetables'lık bir şeyler. Hadi bakayım sen de. Hadi kırma beni. Kırma beni. Arkadaşlar doğru yaptım. Zengin oldum kesin ha. Domino's'a falan işe mi girsem acaba ben? İyi, iyi yapıyorum bence. Sizce bu kadar. Bu, bu sadece peynir istemiş. Ya ben bu iş için yaratılmışım ya. Hadi paralarımı verin. Paralarımı verin. Paralarımı ver. Bana para ver. Ya ben yapmak istiyorum belki. Beni niye almıyorsunuz? E tamam. Yani şimdi ne yapacağız? Neyi alacağız? Oo arkadaşlar kutu falan aldık. Ya ben bu kadar. Ben çok sıkıldım bu işten. Şimdi gelin başka bir iş yapalım. Yani e, ne yapacağız ki pizzacı olup? Tamam bitsin bu ya. Ay bu ne? Kantine. Ben çalışmak istemiyorum daha fazla. Bırakın beni. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Ya bir şey satın almak istemiyorum be adam, bırak beni. <laughs> Arkadaşlar e, görevi tamamlayana kadar on bir tane pizza yapana kadar patron dedi ki buradasın dedi. Seni hiçbir yere bırakmam, sana ihtiyacım var, lütfen gitme, beni bırakma dedi. Kıyamadım yani, ne yapayım. Evet, bu da hazır. Ay, hijyene çok dikkat ederim bu arada. Yani hijyende benden iyisini bulamazsın. Bizim pizzalarımız çok iyidir. Çok temizdir. Ondan sonra çok iyidir. Yani pizzada bizden iyisi yoktur. Şam'da kayısı bize pizza. Burada bir arıza çıkmış herhalde. Buraya kutu getirmemiz gerekiyormuş. Kutu götürelim hemen. Take please. Al, kutu getirdim sana. Heh. Piş, hamur bitti herhalde ya burada. Bir şeyler oldu. Ondan sonra ne koyacağız? Pepperoni ne ya? Benzedi. Pepperoni sucuk demekmiş bu arada. İngilizce desen var. Şimdi domates sosu, peynir. Ee, bence oldu. Vallahi iyiyiz bu işte. Ay bebikolarım bitti galiba artık pizzacılıktan çok para kazandım inşallah. Kazandım mı ya? Bitir oyunu artık, bitir. Bitir, ben gitmek istiyorum buradan. Ben gidemiyor muyum? Niye gidemiyorum? Beni salın ya. Ya bebikolarım gördünüz işte. O kadar iyiyim ki şimdi beni salmıyorlar arkadaşlar. Artık karşınızda e, pizzacı bir bebiko var. Eğer videomu beğendiyseniz ve diğer yerleri merak ediyorsanız bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepiniz harika birer tatil geçiriyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bol bol bebiko izleyin.